Mesnevi'den Hikayeler. Birinci hikayemiz Ayrılık. Bir zamanlar bir padişah vardı. Bir gün ava giderken ana caddede bir genç kız gördü. Genç kız bir evin hizmetçisiydi. Padişah bu kızı çok sevdi. Bedelini ödeyerek sahibinden aldı. Kız artık padişah sarayındaydı. Bu durum genç kızı mutlu etmedi ne yazık ki. Üzüntüsünden hasta oldu. Padişah bu duruma çok üzüldü. Oradaki bütün ünlü hekimleri kızı iyileştirmeleri için görevlendirdi. Hekimler ne yaptılarsa kızı iyileştiremediler. Padişah üzüntüsünden ne yapacağını bilmiyordu. Bir gece ağlayarak kızın iyileşmesi için dua etti. Bu esnada hafif bir uykuya dalmıştı. Rüyasında ona birisinin gördüğünü ve şöyle dediğini hayal etti. Allah dileğini kabul etti. Yarın saraya yabancı biri gelecek. O gerçek bir doktordur. Onun ilacı o kızı iyileştirecek. Padişah sabah uyanır uyanmaz o hekimi beklemeye başladı. Biraz sonra saray kapısına bir adam geldi. Padişahla görüşmek istediğini söyledi. Adamı padişahın huzuruna çıkardılar. Bu adam padişahın rüyasında gördüğü adamın ta kendisiydi. Hekimi hemen kızının yanına götürdüler. Hekim hastayı muayene etti. Sonunda kızın bedensel bir rahatsızlığı olmadığını anladı. Kızın derdi gönül derdiydi. Bunu anlayan hekim padişaha dedi ki, "Benim bu hastayla baş başa kalmam gerekiyor. Herkes dışarı çıksın." Oda boşaltıldı. Hekim hastayla baş başa kaldı ve ona, "Memleketin neresidir? Orada akrabalarından kimler var? Kimlere yakınsınız?" gibi sorular sordu. Bir taraftan da kızının nabzını sayıyordu. Kız sorulan sorulara tek tek cevap verdi. Hekim son olarak en son hangi şehirde bulunduğunu sordu. Kız bu soruya cevap verirken nabız atışları değişti. Bu şehir Sarkam'dı.
Çünkü o buradaki bir kuyumcudan ayrılmıştı. Hekim böylece kızın asıl derdinin ne olduğunu anlamış oldu. Hekim daha sonra padişahın huzuruna çıktı, meseleden birazcık bahsetti ve "Bu kuyumcuyu buraya getirmeniz gerekiyor" dedi. Padişah söyleneni yerine getirdi, kuyumcuyu sarayına getirdiler. Hekim bu defa "Padişahım" dedi, "bu kızcağızı bu kuyumcuya vermelisiniz. Başka türlü iyileşemez." Padişah kızı öylesine çok sevmekteydi ki tek derdi onun iyileşmesi, mutlu olmasıydı. Hiç tereddüt etmeden söyleyeni yaptı, kızı kuyumcuya verdi. Kız artık kuyumcu ile birlikteydi. Her gün biraz daha iyileşmekteydi. 6 ay içinde tamamen kendine geldi. Kızın derdini anlayan hekim bu defa da kuyumcuya bir şerbet yaptı. Kuyumcu bunun etkisiyle hastalandı. Günden güne çirkinleşmeye başladı. Kızın gönlü de ondan yavaş yavaş soğudu. Bu durum kuyumcunun onurunu çok incitti. Üzüntüsünden çok geçmeden öldü. Mesnevi'den öğütler. Kendinizi başkalarıyla kıyas etmeyin. İki çeşit arı bir yerden yedi. Fakat birisinden zehir meydana geldi, diğerinden bal. Her iki kamış da aynı sulaktan su içti. Biri bomboştu, öbürü şekerle doluydu. İyi renkler temizlik küpünden ortaya çıkar. Çirkinlerin rengi ise kirli kara sudan. İyi renkler Tanrı'nın boyasıdır. Kirli renkler ise Tanrı'nın lanetidir. Bil ki denizde olan yine denize gider. Nereden gelmişse yine oraya varır. Eşekten şeker esirgenmez ama eşek yaratılışı bakımından otu beğenir. Olgun bir aklı aklına arkadaş et, akıl ve zeka denizdeki yüzgeçliğe benzer. Evet arkadaşlar, hikayenin sonuna geldik. Umarım beğenirsinizdir. Bu hikaye Mevlana'nın Mesnevi kitabından birinci hikayesiydi. Her cuma saat 9'da bundan sonra sizinle hikayeler paylaşmış olacağım. Umarım beğenirsinizdir. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.